Merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Temmuz ayını da geride bıraktık. Tabii merak ediyorsunuz bu ayın performansları ne oldu? Kategori bazında fonlarımız ne performans gösterdi? Hepsine bakacağız efendim. Her zaman yaptığımız gibi yine ayın Şampiyonlar Ligi'ni çıkartacağız. Teker teker ilk beşlere bakacağız. İlk beşlerden olsaydı ne getirir diye bakacağız. Ve en sonunda da size bir sürprizim var bu ay. Devamlı soruluyor. Aslında ben de önceleri koyuyordum biliyorsunuz videolara ama artık koymuyorum. Kurstaki fon portföylerimizi örnekler yapmıştık biliyorsunuz kursta. Ocak ayında yayınlanmıştı kursumuz. Orada yayınlanan e, örnek portföyler vardı. Onların performanslarını da her ay böyle mihenk taşı gibi veriyordum. Özellikle işte bu kriz zamanında falan bile bir dengeli portföyün nasıl getiri sağlayabileceğini veya sizi böyle dünyada bir kere yaşanacak anormal şeylerden bile nasıl koruyabildiğini göstermek için gösteriyordum. E, onların da merak ediyorsunuz, çok soruluyor. Ne oldu bizim portföylerin performansı diye. Bu ay bir bonus yapacağım. E, yılbaşından itibaren hepsine getirmiş teker teker bakacağız. Ben de merak ettim <laughs> açıkçası, bir bakayım dedim. Gayet de iyiymiş. Videonun sonunda da onu göreceksiniz bonus olarak arkadaşlar. Bu arada fonlara yabancıysanız ne fonuymuş kardeşim, hangi fonlar falan diyerek kanalımız büyüyor çünkü. Ee, o arkadaşlar da e, şu yanda sağda solda bir yerde çıkartacağım. E, Para Kazanma Sanatı serisini komple izleyebilirsiniz. Yatırım fonlarının ne olduğuyla ilgili efendim. Şimdi vakit kaybetmeden hemen bilgisayar moduna geçelim. Bakalım fonlarımız ne yapmış bu ay efendim, buyursunlar. Şimdi bu ay yine e, karma ve değişkenlerle başlayalım. Karma ve değişkenler bu ay ne getirmiş efendim bakalım. Şimdi bu ayın kategori ortalaması sıfır nokta doksan altı olmuş ee, ve en iyi getirileri de T C D e, hisse ağırlıklı bir fon olduğu için biliyorsunuz. E, İş portföyün elektrikli araçları karma fonları ve Ata portföyün birinci değişken fonu bu ay iyi kazandırmış arkadaşlar. İyi getirenler bunlar. E, ilk üçümüz şu şekilde ve kalanları da yine yavaşça göstereyim. Elinde olan arkadaşlar baksınlar efendim karma ve değişkenlerin performanslarına. Şöyle biraz uzun bir liste. Evet, hepsini gördüğümüze göre ve en iyi beşi alalım yine. En iyi beş karmalardan elimizde olsaydı e, nasıl bir ortalama yapmıştı ona bakalım. Eğer karmaların en iyi beşi bizde olsaydı bu ay getiri ortalaması yedi nokta yirmi üçtü arkadaşlar. Bu da bizim işte on bin liramıza yedi yüz yirmi üç lira para demek. İyi, gayet iyi bu ay e, karmaların performansları. Borçlanma araçlarında durum nasıl diyecekseniz, borçlanma araçlarında kategori ortalaması sıfır nokta kırk birdi. Yani bu ay fonların getirileri açıkçası çok düşük oldu arkadaşlar. Biz bile Altın Patron'da bayağı zorlandık ama yine de geçtik e, ortalamalarımızı. Ama zor bir aydı yani, onu söyleyeyim. O yüzden pek suçlamayın fonlarınızı. Ee, en iyi üçümüz T L E, A R E ve T D G olmuş bu ay. beş elli, üç doksan üç ve üç on üç ile.
Diğerlerine bakalım efendim. Şöyle listeyi yine geçireyim. Elindeki, e, elinde olan arkadaşlarınız bütün listeyi görsünler efendim. Şöyle listeledikten sonra en iyi beşimizi alalım burada. Yine en iyi beşimiz buymuş. E, bunlardan da elimizde olsaymış ne yapacakmış bize? Bu da üç yirmi beş bir ortalama yapacakmış. Yani on bin liramıza bizim üç yüz yirmi dört lira para getirme potansiyeli varmış. Sadece borçlanma araçlarının arkadaşlar. Ve hisse senedi fonlarına bakalım. E, hisse senedi kategori ortalamamızda eksi sıfır nokta dokuz yazdı bu ay. E, en iyiler tabii Amerika'nın yükselmesiyle beraber ve sonda da döviz desteği oldu, biraz biraz attı bunlara. E, ilk üçümüz A F S, T K F ve T T E oldular. İşte Ak Portföy, Tacirler ve İş Portföy'ün e, BIST fonu yüzde on bir altmış bir, dokuz kırk dört ve dokuz yirmi altı bir yüzde yaptı arkadaşlar. Bunların da en iyi beşi elimizde olsaydı eğer ne olacaktı ona bakalım. E, hisse senetleri bazında da en iyi beşimiz elimizde olsaydı e, dokuz nokta otuz bir getiri yapacaktı bize yüzdelik bazda arkadaşlar. Bu da bizim on bin liramıza dokuz yüz otuz lira her ay para getirme potansiyeli var demektir arkadaşlar. Ve katılım fonlarımıza bakalım. Katılım fonlarında performanslar nasılmış? Bu ay katılım fonlarının ortalaması da yüzde iki nokta altmış dörtmüş arkadaşlar. Onun da en iyi üçü mükafat portföyün hisse katılım fonu. Tabii hisselerin performanslarına dayalı. E, altın katılım fonları tabii çok e, iyi kar yaptılar bu ay altınla beraber. En iyi üçümüz M P S, K, e, K Z L ve T C A şeklinde arkadaşlar. Ve bunların da e, listesini size şöyle bir göstereyim. Bunlar da elinde olan arkadaşlarınız not alsınlar bu ayın performanslarını. E, şöyle bir en iyi beş de bizde olsaymış ne olurmuş diye bir bakalım. Katılım fonlarından da en iyi beş ile beraber yüzde on bir nokta kırk potansiyel varmış arkadaşlar bu ay elimizde. Tabii bunlar hep altın ve hisse senedi e, manasında katılım olarak görmemek lazım aslında. Bu da bizim on bin liramıza bin yüz kırk lira bir potansiyel demekti arkadaşlar katılım fonlarında. Ve efendim en son olarak da kıymetli madenler fonlarına bakalım. Kıymetli madenlerde zaten biliyorsunuz seçeneklerimiz çok fazla yok. Kategori ortalaması da yüzde on bir nokta yetmiş beş biliyorsunuz bu ay altın rekor kırdı. Tüm zamanların rekorunu kırdı. O yüzden tabii fonlar da direkt birebir bunlardan etkilendi haliyle arkadaşlar. En iyi üçümüz İş Portföy'ün altın fonu, Yapı Kredi'nin altın fonu ve Garanti'nin altın fonu. Ama hepsi neredeyse aynı, hepsi nokta, biliyorsunuz. Altın fonlarında bizim çok oynama olmaz. Neredeyse hepsi aynı arkadaşlar. Dolayısıyla en iyi beş de elimizde olsaydı o da yine Yani aşağı yukarı hepsi kadar getirecekti. Yani on bir nokta seksen beş bir ortalama yapacaktı bize. O da bizim on bin liramıza bin yüz seksen dört lira bir, e, kar sağlama potansiyeli vardı arkadaşlar. Ve kurs performanslarına geçmeden evvel her ay artık geleneksel olan ayın Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde elimizde neler olurmuş arkadaşlar. Ben de şimdi ilk defa sizlerle birlikte yapıyorum bu ayın Şampiyonlar Ligi'ni. Yani en iyi, e, şöyle yapıyoruz bilmeyen arkadaşlarınız için. E, her kategoriden en iyi ikisi elimizde olsaydı, e, ne olurdu diye ve her ayda şu Şampiyonlar Ligi'nden fonları portföyümüzde tutmaya çalışıyoruz. Tabii bu da bizim gurur kaynağımız oluyor. E, en iyilerden elimizde olduğu zaman arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir onlu yapmış oluyoruz. Evet, Şampiyonlar Ligimiz arkadaşlar bu ay e, bu fonlardan oluşmuş. En iyi getirileri kategorilerinde bunlar yapmışlar ve bunlara dağıttığımız bir portföyümüz olsaydı elimizde bu ay yüzde on potansiyel vardı. Yani bu da bizim on bin liramıza e, bin lira ve beş yüz bin liramıza da elli bin lira bir ayda getiri potansiyeli vardı. İnanılmaz bir <laughs> rakam tabii arkadaşlar ama e, Şampiyonlar Ligi'ne şöyle bakmak lazım biliyorsunuz. Yani bunların çoğu hisse ve altın. Hani katılım fonu da olsa hisse ağırlıklı oluyor, altın e, ağırlıklı oluyor arkadaşlar. Yani bu ay kazandıranlar biraz BIST tarafında işte biraz getiriler oldu e, ve altın tarafında çok ciddi bir getiri oldu. E, onlarla beraber böyle bir ortalama yani. Ama tabii şunlardan elimizde bulundurmak da her ayki hedefimiz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim dananın kuyruğunun <laughs> koptuğu yere. Kurban Bayramı da geçti. Dananın kuyruğunun koptuğu yere gelelim. Kurs performanslarımız ne yapmış? Şimdi biliyorsunuz ben artık bunları artık güncelleme e, yapmadığımız için, yani zamanı geçti manasında biliyorsunuz yayınlamıyorum. O yüzden gizli duruyor. Yani hani bunu gizlememin sebebi gidin kurstan bakın değil. Bunların artık zamanı geçti. Kursta biz bunların nasıl yapıldığını anlattığımız için ve artık fon portföy yönetim kursu da üzerine geldiğinde artık duruma göre nasıl adapte edeceğimizi, değiştireceğimizi öğrendiğimiz için yani bunları hani direkt böyle gidip alanlar bakanlar olur diyerekten e, onu o yüzden gizledim. Yani yoksa bir özel bir amacı yok. Yani insanları bunlara yönlendirip bir yatırım tavsiyesi vermek gibi olmasın diyerekten gizliyorum yani. Başka bir amacım yok arkadaşlar. Şimdi kursumuzdaki e, zaten biliyor herkes yani. Kurstaki riskli portföyümüz bu aya kadar ne yapmış? Yani biz bunu, bu kursu biliyorsunuz ayın birinde yayınladık. Yani yılbaşı itibariyle neredeyse yayınlandı. Ve bu portföyler o zaman yapıldı. Orada sistemi anlatırken yaptığımız portföyler. Şimdi bu ay yedi aylık yani otuz sıfır yedi yani tam yedi aylık performansını merak ettik. Performansı ne olmuş yedi ayda diye. Riskli portföy bize arkadaşlar yedi ayda yüzde yirmi sekiz getirmiş.
Bakın bu yedi ay önceki bir portföy ve bunun her ay güncellendiğini düşünün yani. yedi ay önceki portföyü bile yapmış olsaydık, o mantıkta bir portföy yapsaydık size, yani nasıl bir yatırım e, yapılması gerektiğini hep bana soruları cevaben istinaden söylüyorum. Her zaman dengeli bir portföyden yanayım ben, şundan yanayım. E, ama portföyümüzü her zaman dağıtmalıyız. Riskli bile yapsak her yere dağıtmalıyız portföyümüzü. Ve bunun gücünü görün diye ben size gösteriyorum. Yani yedi ay evvel yayınlanmış, birebir kursa koyulmuş bir portföyden bahsediyorum yani. Bu bile bize yönetmesek bile portföyümüzü, ki e, yönetmeyi de öğrendik. Yönetmesek bile bir portföy yapmış olsaydık yedi ayda bize yüzde yirmi sekiz getirmişti. Yani ayda yüzde dört inanılmaz bir rakam arkadaşlar yani. Hani mevduatın ne kadar olduğunu biliyorsunuz. Yani yüzde birleri zor vuruyor, vurmuyor bile. E, yüzde dört bir getiri müthiş bir şey. E, dengeli portföyümüz ne yapmış? Benim devamlı yapmaya çalıştığım ve önerdiğim portföy şekli, yani riski minimal, hani riske göre optimum getiri portföyümüz, dengeli portföy tipi. Ee, onun da yedi aylık getirisi yüzde üçün üzerinde olmuş her ay için, yani yüzde yirmi iki nokta on altı bir para getirmiş arkadaşlar bu portföy bile. Düşünün yani yedi ay evvel yaptığımız, e, hatta sekizinci aya girdik, sekiz ay evvel yaptığımız portföy yani. E, ve güvenli portföyde biliyorsunuz bu da para kaybetmeme ama getirisi düşük e, bir portföy demiştim zaten, mevduat yerine yapılacak bir portföy diye. E, bu, bu güvenli portföyümüz bile yüzde beş nokta kırk dokuz bir para getirmiş arkadaşlar e, geçtiğimiz yedi ay içerisinde. Yani burada demek istediğim ne, lafın özü? E, her zaman paranızı dağıtın ve dağıtılmış bir portföyün gücünü görün. Yani dünyanın yaşadığı en büyük sıkıntıyı yaşadık. E, finansal piyasalarda biliyorsunuz her şey birden göçtü. Altında düştü, borsada düştü, hisselerde düştü, her şey düştü. E, ona rağmen görüyorsunuz bu onlardan çok önce, yani Ocak'ta Aralık sonu itibariyle yapılmış bir portföydü. E, onlara rağmen dengeli bir portföy yaparsanız, yani yatırımlarınızı doğru yönetirseniz e, gücünü görüyorsunuz. Bir de bunları siz devamlı aylara göre e, yönettiğinizi düşünün. Getirilerinizin potansiyeli çok daha yüksek olacaktır arkadaşlar. E, kıssadan hisseyi de verdikten sonra bu ayın portföyü ve dağılımları bu şekilde arkadaşlar. E, umarım inşallah elinizde e, Şampiyonlar Ligi'ndeki fonlardan vardır. E, varsa kendinize bir büyük bir alkış yapabilirsiniz. Hatta aşağıya da yazın, yani elinizde varsa merak ettim. E, öğrencilerden yakalayanlar var mı diye. E, durum bu. Bu ayın durumu bu arkadaşlar. Şimdi katıl yapanları gösterelim. YouTube'da kanalımıza destek verenleri gösterelim. Abone olmadıysanız hala abone olun ve lütfen videoya da artık beğendiyseniz bir beğen atmayı unutmayın efendim. E, Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere.